Merhabalar, Emre Civaş ben. 34 yaşındayım, İstanbul'da ikamet ediyorum. Yaklaşık bir yıl önce sinüs boşluğumda kist olduğunu öğrendim. Birçok hekime, birçok kliniğe, birçok profesöre danışmama rağmen bunun herhangi bir şekilde kendi branşları üzerinde olmadığını söylediler. Psikolojik olarak kendimi rahat hissedemedim. Tanıdığım vasıtasıyla Mustafa Hoca ile iletişime geçtim. Mustafa Hoca'nın kliniğine geldiğim zaman sürecimi anlattım, çözüm bulamadığımı söyledim. Hoca da gayet rahat bir şekilde operasyonu gerçekleştirebileceğini söyledi. Ben de kendisine güvendim. Aynı gün randevu verdi, tahlillerim yapıldı. Bir hafta sonrasına da ameliyat günü verildi. Geldim ve verildiği tarihte ameliyatımı oldum. 4 ay sonra kontrolüme geldim ve kemik yapısının tamamen oluştuğunu söyledi. Kendisine teşekkür ediyorum. Şu an gayet iyiyim. Benim gibi çene kisti sorunu yaşayan insanlar bunun kanser olduğunu düşünebilirsiniz. Başka bir kitle olduğunu da düşünebilirsiniz. Muhakkak Mustafa Hoca'yı tavsiye ediyorum. Gelin muayenenizi olun, kontrol edilsin ve en kısa sürede çarenizi bulun. Kesinlikle tavsiye ediyorum.